Evet, selamlar arkadaşlar. Yanımda e, Onur'la e, bir canlı yayın felaketinden sonra sizlere e, kaydedilmiş Bloodborne
O canlı yayını izleyen şu altmış kişiye şu an sürpriz hediyelerimizi veriyoruz arkadaşlar deyip.
yüz altmış kişi.
<laughs>
Evet, o yüz altmış kişi bizden birer Bloodborne kazandı mı acaba?
Şurası.
Şurayı onlar için kırdım. Bir de burayı onlar için bir kez daha kırayım.
<laughs>
Evet, şimdi e, biliyorsun Dark Souls'u yapıyor From Software.
Evet.
Namco Bandai o e, serinin sahibi. O yüzden de isim haklarının sahibi.
İsim haklarına sahibi.
E, yapımcısı aynı zamanda.
Evet.
Multiplatform o yüzden o oyun hem P C hem hepsine çıkıyor. E, Sony demiş ki arkadaş siz çok iyi yapıyorsunuz bunu ki bunların atası Demon Souls biliyorsun sadece PlayStation üç exclusive'di.
Sony'nin evet.
E, siz bu işi yapıyorsunuz, gelin bize bir tane oyun yapın demişler. Ama tabii
Ama teması teması Souls serisi olsun demişler aslında.
evet, teması Souls serisi olsun ama isim de aynı olamayacağı için bunlar da e, seriyi değiştirmişler.
Bloodborne demişler.
Bloodborne demişler. Biraz ayar çekmişler sağına soluna. yüzde seksen aynı mekaniklere sahip bir oyun olmuş. İşte şimdi o yüzde yirmide neler değişmiş?
Ona bakacağız önümüzdeki yirmi beş otuz dakika boyunca.
Evet.
Şimdi en Murat dramatik değişmeden önce aslında şu grafiklere bahsedelim.
Tamam. Tamam.
Yani ben hakikaten e, az önce çekim şeyde de canlı yayında da gö-, söylemiştik.
Aha.
Ben buna çok bayıldım. Hakikaten şu gökyüzünün kızıllığı falan böyle ne kadar hoş değil mi ya?
Aha.
Bu adamlar atmosfer konusunda çok iyiler Murat.
Çok iyiler.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Yani tabiri caizse geçen oyunları Souls iki sıçmık gibi grafiği vardı o jenerasyona göre. O bile, o bile iyiydi yani. O bile iyiydi.
Evet.
İnsanı motive ediyordu böyle. O atmosfere böyle şey yapıyordun, hissediyordun böyle. Bir arafta kaldığını hissettiriyordu sana.
Aynen.
Şu artık hani olması gerektiği gibi ya. İyi yani, çok güzel.
Ee, gelen var.
Gelen var.
Geleni şey yaparken e, şunu söyleyeyim. Oyun böyle bir on sekizinci yüzyıl İngiltere'sinde, Londra'sında geçiyormuş gibi ama tabii ki e, fantazi bir evrende geçiyor. Yani oyun oyunda bayağı bir gotik hava var. Yani insanı bazen böyle ruhunu e, sıkan bir şey var ki zaten bu serinin olayı odur.
Amacı o.
Hep böyle işte gördüğün gibi sivri kuleler, gotik mimari, işte işlemeler, e, gorgoylar yani o heykelcikler her yerde vesaire.
İşlemeler.
Yani adamlar gerçekten sanatsal açıdan çok çok iyi iş çıkarmışlar.
Evet.
Atmosfer oyunu baksana şu heykelin güzelliğine.
Harika ya.
Harika. Şimdi bizim adamımız Hunter, tamam mı? E, nedir? Ne yapıyor? Neden gelmiş bu şehre? Bu, bunu size çok fazla açık etmiyor oyun.
Giz.
Oyunun olayı bu zaten. Siz ipuçlarını oyun içerisinde e, elde ediyorsunuz. Bazen elde de edemeyebilirsiniz. Dark Souls'un olayı, şey, Souls serisinin olayı o.
Evet.
E, Hunter'ız, bir Hunt Night var. E, av gecesi var.
Hı hı.
E, fakat bir şekilde bir lanet var zaten ve bu gece bir türlü bitmiyor.
Hı hı.
Ortada yaratıklar var. E, sivil insanlar evlerine kapanmışlar. Arada sırada onlarla e, bazı evlerin içerisindeki insanlarla onları görmeden işte diyalog kurabiliyorsun.
Diyalog kuruyorsun.
Oradan anlıyorsun. İşte Şey diyor, e, e, pis hunter diyor işte, sana kapıyı açacağımı mı zannettin falan diye böyle genelde aşağılıyorlar.
Hı hı. <laughs>
E, oyunun hikayesini şu an için bu kadar bilgimiz.
Evet.
E, ve seni oyun şey atıyor.
Klasik Souls serisi böyle bir dünyayı fırlatır.
Evet.
Ne oldu ne bittiğini anlamazsın.
Hı hı.
O hikaye devam ediyor. Yani oyun hakikaten mekaniklerinden ziyade atmosferi de aynı şekilde, tarzı da aynı şekilde devam ediyor.
Evet. Evet, şimdi e, fark ettiğin üzere en önemli şeylerden bir tanesi bu elimizdeki silahın büyüyüp küçülmesi ve ateşli, evet, evet, ateşli silahımızın olması.
Bence ondan önce daha önemli bir şey var. Ateş silah. Bu, bu, bu dünyaya gelmiş olan yeni bir şey, format. Nedir Murat? Niye var ateş silah?
Ateşli silah aslında e, biraz bir önceki oyunun kalkanı yerine geçiyor. Yani ateşli silahla öyle çok e, adam öldürmek pek mümkün değil. En azından şu anda benim elimdeki silahlara ve benim güç dağılımıma göre böyle.
Hı hı.
Belki bak kastı biraz.
Hı. Ha. Bir şey var yani orada bir glitch var.
Ama e, anca bunu öldürürsün işte.
Hı.
<laughs> Bu herifin.
Ama aslında burada seni ilk vurduğundan fark ettim. Öldürmek değil, adamı bir geri teptirerek aslında kalkan gibi sana bir zaman kazandırıyor.
Evet. Hı hı.
Veya önce ateşle sık, sık git silahla sonra kafasına göm şey kombinasyonu yapmanı sağlıyor aslında.
Aynen. Evet. Stun ediyor, şey yapıyor, paralyze ediyor düşmanı.
Evet.
Daha çok o işe yarıyor. Yoksa belki statları abanırsan bununla da takır takır adam öldürürsün ama şu anda yirmi tane kurşunum var.
Ben Souls serisi ona izin Souls serisi ona izin vereceğini düşünmüyorum bile yani öyle bir şey yapmaz.
Evet. yirmi tane kurşunum var. Yani öyle zırt pırt her önüne gelen ateş edecek değil. Taktiksel kullanım için.
Ha dur, bir tane soru soracağım.
Sor.
Önemli. Gitme, girme.
Heh. Geliyor ama gördü beni.
Belki diğer e, oyunda karakter seçimi var. Mesela eski oyunda okçu, büyücü. Hı.
Söyleyeceğim birazdan. Şimdi şunu, şu silahı göstereyim. Bir büyük bir küçük halimiz var. Büyük küçük e, silah menzil olarak birbirinden fark ediyor.
Hı hı.
Damage olarak fark etmiyor. Şimdi adama e, bir uzunla vuruyorsun. Ardından hemen sol tuşa bastığında iki tane hop aman iki tane vuruş e, diyelim ki üç saniye sürüyorsa bu yöntemle bir buçuk saniyede vuruyorsun.
S alıyor. Arkada. Hı.
Ve a, hop gördüğün gibi bayağı hızlı oldu.
E, güzel.
Şimdi bir de e, bir tane hemen bir health önce bir yapayım kendime.
Çakayım. O Murat, o health'ler öyle on dokuz tane.
Evet, yirmi tane health'imiz var. Dark Souls'dan bir farklı aslında bu. Birazdan ona da gireyim.
Hı hı.
Şimdi o health'in en sağında bir tane şey var. Gördüğün üzere. Bir çizgi var.
Evet.
Şimdi o çizgiye dikkat et. O çizgi gitti.
Evet. Bir çizgi, beyaz çizgi aşağı indi, evet.
Adam vurdu ama henüz daha sağlığım oraya düşmedi.
Ha şimdi düştü, evet.
Evet, şimdi darbe aldığında sana yaklaşık bir beş saniye kadar vakit veriyor. Bu beş saniye içerisinde sen adama karşı e, şey verebilirsen. Bu arada yandı ya.
Ha, salak ya. O da ayrı bir salakmış.
<laughs> Gel. E, bir vursun mu bana?
Emer seni, bak dikkat et.
Tamam, dikkat, dikkat ediyorum. Gel.
Of bayağı. Şimdi ben o beş saniye içerisinde adama zarar verebilirsem onun bana verdiği damage'i tekrar geri alıyorum.
O yarım aldı. Ha. Yalnız bir şey vardı orada, bak dikkatimi çekti. Bu adam sana çok kalın koydu. Sen bir vurdun, yarısına kadar aldın, bir daha vurdun, ondan sonra tamamını aldı.
Olmadı. Evet. Tamamını alamıyorsun.
Evet.
Yani e, iki yok, hepsinde öyle.
Bazı bazı düşmanlar da böyle galiba. Hmm.
Tamamını e, sana verilen zararın tamamını anca iki üç vuruşta tekrar geri kazanabiliyorsun.
Valla bu çok sayısal bir konu çünkü şey e, hedeflemesi zor, seni şey itiyor sürekli.
Yani ha,
O, yani eski Souls serisinde önce durdu sonra vur.
ha, tabii düşündü var.
Bunda sürekli vur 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 vur.
Orada şey vardı.
Evet.
Yani önce vurmadan, yaklaşmadan önce bir düşün vardı.
Evet.
Ee, bunda ise bu seni biraz daha fevri davranmaya itiyor ve bu oyunda da aceleci olmak aslında iyi değildir.
İyi değil.
Ölüm getirir.
Aslında bu bile şey, bak Murat, bu bile şey aslında senin gene acele etmemen için önemli bir şey şu yüzden.
Ama zorluyor seni.
Diyor ki bunda kalkanın yok. Adamın boşa sallamasını bekle, sonra sen bu adama giriş diyor aslında.
Evet.
Baktığın zaman temelde bu var.
Aslında oyunda kalkan var.
Ha öyle mi?
Kalkan e, buluyorsun ama vursun.
Murat bir şey söyleyeceğim. Şu herif sana vursana bir kere. Şu herif sana bir kere vursun da.
Evet.
Ee, bak bu adam seni tek seferde tek seferde bundan e, geri alacak enerjini.
Dur.
Vur şimdi.
Bir daha vursun. Tamam, a- tamam bir kere vursun.
Hı, tamam. Bak bu buna bak bu buna tekle.
Evet, bunda evet.
Bu ufakların şeyini çabuk kazanıyorsun.
Belki verdiğin damage ile alakalı, damage miktarıyla alakalı şeydir, olabilir.
Olabilir. Evet doğru.
Şimdi e, önce gel sorduğun soruyu şey yapayım.
Hı.
Oyunun başında karakter seçimi var.
Hı.
Ama karakter seçimi Dark Souls serisindeki gibi dramatik bir değişiklik yaratmıyor. Çünkü bu oyunda büyü yok. E, şey var.
Hı.
Şurada Crazy Runes diye bir şey var. Ben henüz daha bulam- bulamadım ama muhtemelen e, elemental damage vermemi e, sağlayacak bir şeyler.
Hı. Ama silahla vurdukça. Evet.
Herhalde daha bulamadığım için e, bilemiyorum. E, şeyde de yedi sekiz tane seçim yapıyorsun ama o yedi sekiz seçim senin sadece statlarında etkili oluyor. Şimdi mesela şeyde Dark Souls'da ağır bir adamı seçtiğinde heavy ammo ile şeyle armor'la çıkardın.
Hı hı. Hı. Evet.
Okçuyu seçtiğinde daha e, çıkardın.
Deriyle meler çıkardın. Deriyle alıyordun evet.
Bunda öyle bir şey yok. Yani sadece senin araç gerecinden daha çok senin sadece başlangıç e, statlarını, yani şuradaki Vitality, Endurance, işte Strength Skill gibi e, şeylerini oynuyor.
Hı. Statlarını da düzenliyor. Hı. Evet.
Ben ne yaptım? Ben e, yaşaması bile <laughs> ne, ne diyordu, dur bakayım hatırlayayım. Yaşaması bile zarar mı? Öyle bir ismi olan bir karakteri aldım. Yani kim bu?
Hadi ya. Ha.
İsimsiz zavallı gibi bir şey.
Ha. Hı.
Çünkü dördüncü level'dan başlıyordu. Statları hepsinde şeydi. Yani ben kendim dağıtmak istedim.
Dengeliydi ha.
Öbürlerini seçersen onuncu level'dan başlıyordun.
Hı.
Ben daha düşükten ama kendim e, dağıtabilmek için şeyden başladım.
Hı.
Şimdi En önemli şeylerden bir tanesi, gördüğün gibi bu health'imiz, e, eskiden flask'ımız vardı bizim bir Estus Flask.
Ha.
E, ve oyun sırasında onu yani en fazla on on beşe çıkardı.
Hı.
E, oyunun en başlarında iki ile üç defa idare ederdin. Şimdi gördüğün gibi yirmi taneyle.
Bir de Estus Flask'ları tekrar gidip doldururdum. Buna doldurmana gerek yok. Yerde buluyorsun.
E, ha. En başta bu e, farklılığı var iki oyun arasında ama nasıl dengelemişler? Şöyle dengelemişler. Bunda save noktaları daha seyrek.
Hmm.
Yani bak çıktı bile bir tane. Şundan kullanayım.
Evet, hemen kullan abi. Oh.
Ama onu almadan önce kullanmalıydım. Bir işe yaramadı. Çünkü bakar bakmaz alıyorsun aslında.
Hmm.
Önceden içip sonra kullanmak lazımdı.
E on dokuzsun gene, bir şey olmadı.
Bir tane içtim. yirmi olmalıydım.
Hayır işte. on da aldı, on dokuz oldu. Adam geliyor.
Canım yirmi idi. Bir tane içtim.
on dokuzdum.
Öyle miydi?
Tabii.
Ha. Dur bakayım ya.
Yalnız bu arada bir şey fark ettim. Ee, sen pek silah kullanmıyorsun.
Ne yapıyorum?
Şey yani ateşli silah kullanmıyorsun.
Ha, evet pek.
Ben mesela şu an direkt e, hani joypad bende olmasına rağmen e, şurada ateş silahla vururum, ondan sonra adama girişirim falan düşünüyordum.
Ama sekiz tane var.
Evet doğru, o da var. Onda sen ekonomi kullanmak istiyorsun.
Yani, yani bu aslında benim kullandığım bu silah değil de e, shotgun var.
Onda etkisi olabilir, haklısın. Ne?
Shotgun'da mesela karşıdan üç dört tane adam geldi. O zaman o bayağı işe yarıyor.
Hı hı.
Yani hepsini birden durduruyor.
Şu zavallıyı harcamaya gerek yok yani mermiyi, değil mi?
Yok.
Evet.
Kesinlikle yok. Oyunda böyle bir denge tutturmuşlar. E, ilk başta oyunun ilk bölümünde bu e, ikinci bölüm diyebiliriz buraya. Hop.
Aha o ne be?
Şurada kulede bir herif var.
Hı.
Aman.
Aman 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 Murat, aman aman ne yapıyorsun hacı sen ya?
Aa! Saydırıyor. Oyunun ilk bölümünde bu e, flask'lerden neredeyse her oyna şey yaptığın, öldürdüğün yaratıktan çıkıyor.
Ha, bir kere sana bir dağıtıyor komple. Ha.
Evet, daha ben de dedim ki yani eğer böyle olacaksa oyun gerçekten çok e, şey olur.
Yazık olmuş. Heh, tiplere bak.
Kolaylaşır. Ama anlaşıldı ki daha sonradan e, şey değil. Yani ama o kadar çok vermiyor.
O kadar çok vermiyor.
Mesela bu bölümde neredeyse hiçbirinden çıkmıyor.
Şu yaşıyor, gözlerinde hala ışıldak onun.
Evet evet. Ne acayip bir tasarım değil mi?
Evet çok güzel ya. Yani şu kuz-, kuzgunlara bak.
Uçamayan, uçamayan kuzgun.
Kuzgun. Adamlar nasıl bir kafaya çekiyor onu anlamıyorum yalnız buna. Yani şunu yapmak kolay iş değil abi.
Evet. Bir başka önemli şey de e, oyunun ölme sistemi. İşte ölünce e, artık herkes biliyor. Aman çok çok iyi kurtuldum yalnız ya.
Oo ağır ağır. Bu yalnız bu tasarıma hasta oldum ha. Çok güzel bu.
Ha.
Tipe baksana.
E, yalnız biraz şey olmuş.
Yapıştır Murat, yapıştır.
Bizim e, sol da eskiden burada kan olarak geçiyor. altı bin yedi yüz elli dokuz şu anda. Kan, e, Türkçesinden de unutturma, bahsedeceğim.
<clears throat>
E, burada öldüğün zaman normalde Dark Souls'da öldüğün noktaya gider geri alırdın.
Evet.
Bunda öyle değil. Öldüğün noktaya gittiğinde orada dolaşan yaratıklardan bir tanesi senin şeylerini almış oluyor.
Hmm.
Yani sen oraya gittikten sonra yerden almıyorsun. Bir de onu alan yaratığı bulup onu öldürmen gerekiyor.
Anladım. O, o bayağı işi zorlaştırmış.
Evet, zorlaştırmış ki özellikle eğer hani boss'ta falan kaldıysan e, yandım anam yandım.
O zorlaştırmış. Güzel. Ya bir şey söyleyeyim mi? Şu var öyle tekinsiz bir şey ki sahne ki.
Evet.
Şuraya girmek hakikaten bir Yusuf diyorsun yalnız.
Şimdi abi birazdan başka bir yere geleceğiz. Orayı bir, bir göstereyim. Şu karşıdan ateş eden bir herif var. Kılım ona.
Oha bunlar ne oğlum? Karpuz gibi yapmışlar yere.
Abi onları ben böyle gezip onları kendime çekmem lazım. Çünkü burada ağır ateş altındasın.
Ha.
Ha, şimdi bak.
Vay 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 Murat'a bak.
İşte bu, bu sefer fena durumdayım.
Evet. Bir de e, Souls serisinde bu kadar çok üst üste düşman gelmezdi aynı anda. Hani genelde maksimum iki falan gelirdi. Bur burada sen bildiğin kucağa oturuyorsun resmen şu an, onu hissettim.
Aha. Evet. Hemen bunu öldürmem lazım ki başka bir tane adam gelirse.
Çak abi mermiyi. Gerçi tek kaldı artık yapmıyorum evet.
Evet.
Ama sen bir e, şey iç. Potion iç kendine abicim, bir gel.
Şimdi oyun e, Türkçe, Türkçesi de var arkadaşlar bu oyunun.
Bir dakika bir saniye, Türkçe'ye gelmeden önce bir şey konuşmadık.
Hmm. Gel.
Muhtemelen gösteremeyeceksin ama boss nasıl?
Gel gel. E, iki tane boss'la karşılaştım şu ana kadar. Açıkçası bu yirmi tane e, potion taşıma boss'u biraz kolaylaştırmış.
Hı hı.
Yani basıp basıyorsun, devamlı potion basıyorsun. Ve en sonunda da adamı alıyorsun yani işin gerçeği.
Hmm.
Ama e,
Yani bir Souls serisinin zorluğu yok mu bosslardaki görüyorsun? Bu iki, iki boss'a göre.
yok var. Şimdi mesela şurada da yukarıda şimdi o bana ateş eden herif var.
Aha.
Mesela ona health nut şey yapmadı, kâr etmedi. Çünkü inanılmaz hızlı herif.
O boss mu?
Bossçuk.
Ha. <laughs>
<laughs> Bak şöyle güzel bir şey var.
Ha evet, o taşı bir göstersene ya.
Ee, taş atıyorsun adama, hop buradayım ben lan gel diyorsun.
Ha.
O geliyor.
İki de vuruyorsun aynı zamanda bir de utanmadan.
Evet, değil mi? O, o bile şey veriyor.
Ha, ha. Ama taşlar sınırlı.
Sınırlı, evet. Onları, onları da
Bak burada, burada tasarımcı demiş ki ben adamları grup halinde dolaştıracağım.
Hı hı.
Sen hepsine giremeyecek durumdaysan ve taşın varsa at bir tanesini, kendine çek, grubu böl, dağıt demiş.
Evet. Evet.
Güzel bir taktik aslında bu. Yani oyunun aslında karakteriyle alakalı bize fikir veriyor. Yani burada sen e, beraber dolaşan çok düşman göreceksin ve uğraşacaksın demek oluyor bunlarla aslında.
Evet.
Seni burada öpecekler abi, ben sana söyleyeyim.
Öpmese iyi olur. Öptüler.
<laughs>
Kaç be? Heh.
Sıkıştı, sıkıştı. Of abi iç.
Hayır, adam, adam ateş edecek. Benim korktuğum nokta o.
Geliyor.
Heh.
İç abi iç. Kafayı bul.
Çok stres oldum ya. Neyse iyi yırttık.
Yalnız hakikaten bak ama bir şey söyleyeyim mi? Normal, normal şartlardan Souls serisini oradan çıkamazdın.
Değil mi?
Bu böyle bir gerçek var. Şimdi bunu, bunu açık yürekle söyleyelim.
Ben çıkardım be dermiş.
Yok yok ya, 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 o kadar değil aga.
<laughs>
O kadar değil. Bence bir daha iç abicim sen.
Tamam. İçeceğim bu sefer, e, oraya geçeceğim ve şu Türkçeden bahsedip aslında bir de başlangıç noktamıza dönüp ardından şeyi bitirelim. Şimdi Türkçeden bahsediyordum. Evet, Türkçesi fena değil, güzel olmuş. E, başarılı olmuş ama bu oyun o kadar, evreni o kadar geniş ki çok fazla eşya buluyorsunuz. Eşya buluyorsunuz derken e, şunlardan bahsediyorum. Yoksa silah bulamıyorsunuz. Ondan da bahsedeyim.
Hı hı.
Şuradaki bir dünya şey var işte, ne bileyim masklar var falan var filan var.
Ne işe yarayacak bunlar diyorsun?
Bir noktada internetten bazı şeyler bakmanız gerekiyor. E, ve işte eğer Türkçe oynadıysanız e, onu o terimi orada bulamayacaksınız.
Muazzam.
O yüzden ben bunu İngilizce oynamayı tercih ediyorum ki yani bir şeye baka bir de e, evet.
İyi de yapmışsın bence de. Bir de yılların alışkanlığı abi. O şeyi görünce Türkçesini insan bir atmosferde bir böyle yıkılma hissediyor.
Evet, anla. Yani bak seslere bak.
Evet. Yani bizim evet.
Görüyor musun?
Evet.
Atmosfer, sesler.
Çok bak şu aşağı baksana abi, bak orada bir pislik var yani, orası akıyor.
Ha?
Orada kötülük kol geziyor Murat.
Aynen. Şuradan şuraya bir bakayım, sonra da geri döneyim.
Şimdi bir önemli bir kritik yapmak istiyorum. Sen bitir göstereceklerini.
Tamam, ben e, şu başlangıç noktasına dönerken orada neler oluyor, neler bitiyor onu anlatayım. E, bir de şeyden bahsedeyim. E, oyunda silah, başta bir silah seçimi yapıyorsunuz. Ardından da e, silah bulmak neredeyse, yani ben şu ana kadar herhalde bir on saat oynamışımdır, hiç silah bulamadım.
Hmm.
E, bak şu şeyimizin, puanımızın altında bir tane daha göz işareti var.
on bir var ha.
O da Insight diye bir şey. E, onları da e, işte buluyorsun ya da sanıyorum boss, boss öldüğünde de veriyor olabilir. E, onlarla da biliyorsun bu oyunun bir de co-op kısmı var.
Hı hı.
Co-op'a adam çağırıyorsun diye biliyorum. Henüz daha deneyemedim.
Hmm.
Serverlar kapalı olduğu için.
Ha yani on bir kere hakkı var adam çağırmıyor öyle mi?
Evet.
Vay adiler vay. Bu aynı şey gibi. Ye, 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 eskiden e, tebeşir yazardın yere.
Aha.
A, şimdi boss'ta çağırmak için tebeşir bulman lazım veya alman lazım da.
Evet, var, o eşyayı aldım.
Ha. Ha bir de bu işte normal tebeşirin de sayısı vardı. Hep yapamazdın ki.
Yok, onun şeyi vardı canım. İstediğin kadar çağırıyordun.
Öyle mi?
Tabii.
Ben sanki aklımda ha ha evet evet doğru.
Sadece insan olman lazımdı. Şey olursa alamıyordun. E, tam emin değilim ama ondan. Henüz daha çünkü serverlar açılmadığı için e, onu onu deneyemedim.
Hı hı. Kimse bunu test edemiyor.
Evet, sen crit'ini yap. Ben de şimdi Hunter's Dream'e döndüğüm vakit tabii buradaki her şey tekrar dirilecek.
Şimdi bak. Şimdi önemli bir nokta. Bence oyun olmuş mu? Evet olmuş. Kesinlikle olmuş. Yani şunu şunu zaten atmosferini sağlayabilen bak şeyi incelemiştik. Ee, bir önceki de The Fallen.
Dark Souls mu? Ha, Fallen ha.
The Fallen. Fallen. Yani şunun dinamikleri yoktu. Onu zaten yayında söylemiştik ama burada yapımcı çok kritik bir şey yapmış. Ee, silah vermemek Souls serisi, yani silah çeşidinin olması Souls serisinde yapılmış olan çok dramatik bir değişim.
Aslında silah var. Ee, şu adam satıyor.
Ama o da belli bir süre sonra çıkıyor. Yani burada bak, bu silahları ilk başta bunları satmıyor ama.
Abi.
Ben ya bir boss öldürdükten sonra ya da insight sayımla alakalı olarak buradaki silahlar fazlalaştı ama yerden bulamıyorsun.
Heh. Yani bir şey soracağım peki. Ee, ben çok burada on saatte on saatte vermiş olduğu silah sayısı beş.
En azından ben bulamadım şu an.
Sen on saatten mi oynuyorsun?
Ha, evet evet.
Souls'ta böyle değildi ve aynı zamanda şu vardı yani.
Değil.
Tabii ki buradaki silahları sen kullanmadın.
Tipe bak.
Aa, süper ya. Sen buradaki silahları kullanmadın belki ama çok çok majör değişiklikler sağlayan silah, mesela şey Souls serisinde kırbaç alırdın, hızlanırdın, oyun tarzın böyle bir anda değişirdi.
Alkışlıyor. Evet.
Bir de deri meri giyerdin, tamam mı?
Aha.
Çat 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 girişirdin, takla atardın falan. Şimdi burada burada oyuncuların aslında çoğunu, yani yüzde doksanını, yüzde seksenini tek tip oyuncu tipine sokmuş bir kalıp var.
Bunda yok.
Souls serisinde herkes kendi kalıbını kendi yaratırdı.
Hı hı.
Bu oyunun, e, çeşitliliğini baltalamış açıkçası. Yani mesela bu beni üzdü. Mes- çünkü ben forumlarda falan okurdum.
Hı hı.
Souls'ta böyle oynuyorum, daha taktiksel oluyor. Şöyle yapıyorum, daha güçlü oluyorum falan.
Evet.
Bu yok. O opsiyon sizden kalkmış durumda. Ama bunun yerine adam mesela şey şu silahı getirerek çeşitliliği arttırmayı ve farklılaştırmayı denemiş.
Hı hı.
O da mesela hoşuma gitti. Şu şey güzel, on bir dediğin gibi doğruysa eğer on bir tane on bir kere hakkım varsa bosslar almak için evet güzel bir şey.
Hı hı.
Ee, potion'lar beni biraz şey yaptı, üzdü. Çok sayıda vermesi biraz şey sıkıntı. Çünkü sen normalde şartlar altında şu ana kadar bu kadar potion kullanamazdın şeyde.
Kullanmaz tabii.
Souls serisinde.
Tabii.
Onların her biri kıymetlidir böyle.
Evet.
Gözün gibi bakardın aman kullanmayayım aman kullanmayayım diye.
Evet.
Bu şey olmuş. Bir de oynarken şunu fark ettim sende. Koşarak oynuyorsun. Çünkü bir ölme hi-, şeyin yok, hissiyatın yok belki o yayından kaynaklı ama.
Ama oraları biliyordum.
Ha, okey.
Biliyordum. Oraları biliyordum. Bilmediğim yerde öyle gitmiyorum.
Yani güzel. En azından.
Aslında bu söylediklerin tamamı şuna hizmet ediyor. Oyun daha casual olmuş. Yani daha geniş kitleye hitap etmek için.
Evet. Ben de zaten ona bağlayacaktım sonunda.
Evet, Dark Souls biraz daha kendini adaman lazımdır oyuna.
Evet.
Hangi silah setlerini, setini, hangi zırhla kullanmalıyım falan, bunu deneme yanılma ya da internetten hakikaten araştırarak forumlardan vesairelerden ya da arkadaşlarından e, en iyisini bulman gerekiyordu.
Veya arkadaşlarına fikir birliği olarak.
Onu oyundan çıkartmışlar.
Şimdi o, o kültür gitmiş. O üzüldüm bak.
Evet.
O kültürün gitmesine çok üzüldüm.
Daha çok insan oynasın diye muhtemelen.
Evet. Ya bu bir satı, bu bir satış şeyi, e, taktiği.
Ama ne alaka? Bilmiyorum.
Sonuçta Dark e, Souls serisi çok satan bir oyun değil hani diğer oyunlara kıyaslandığı zaman. Bu adam satması için exclusive olarak ha,
Yani evet. Gears of War kadar ya da bir Call of Duty kadar satmamıştır tabii.
e, yani yani adamları şey yapmıyorum tabii ki, kızamıyorum.
Well, I must have
Adamların hep para kazanma gibi derdi var. Artı şu var.
Ama şöyle bir şey var. Dark Souls
Free değiller.
your strength.
Bir de free değiller. Bak şimdi böyle boyut var. Sony bunu exclusive yaparken bir takım kuralları koymuştur.
Let me stand.
ama bir de şu var. Dark Souls serisi zaten devam ediyor. O ölmedi.
Tabii tabii evet. Bu yeni bir şey. Ben ş-, zaten şuna bağlayacağım en son.
Yani şimdi onun tamamen aynısını yapsalardı bu sefer saçma bir şey olacaktı.
Tabii canım, onun bir kopyası olacaktı.
Evet.
Zaten ben de, e, yayının başına ve sonunda şunu söylemek istiyordum aslında. Çünkü Murat, biz Murat'la geçen hafta bunu oynadık.
Ee, aslında oyun aynı bedende, yani aynı vücutta Souls serisinin vücuduna sahip ama Souls serisinin gömleğini çıkartmış, kazak giymiş. Yani hem estetik olarak hem de fonksiyon olarak çok büyük bir değişime girmiş oyun. Yani kazak, e, gömlek çıkartıp kareli gömlek giymemiş. Yani size biz Souls serisi anlatmıyoruz aslında. Hakikaten senin dediğin gibi farklı fonksiyonlara sahip olan ve farklı bir
Hı hı.
Farewell, good hunter.
atmosferde, farklı bir giyim tarzında olan bir oyun oynuyoruz.
May you find your worth in the waking
Hı hı.
O bakımdan mesela şey, e, yeni bir
world.
Yeni bir şey deniyor.
tat getiriyor. Çünkü sen bugün bu Souls serisinin gibi aynısı olsa Souls serisi çıkınca ya zaten bir tane sinirlerimi bozdum bir kere daha.
Yani belki
Bir daha niye aynısını oynayayım opsiyon diye düşünürsün. Hani çok hayranıysan tabii ki mutlaka oynarsın ama burada güzel bir şey olmuş yani. Farklı bir tadı, benzer dinamiklerle bir şekilde gene oynuyoruz.
vermeye çalışıyor.
Evet.
Doğru olan da o zaten.
Bence de olması gereken de bu, evet.
Yani tamamen Dark Souls'un aynısı olsaydı belki e, sıkıntı duyulabilirdi.
Bir kopya olurdu ya resmen. Bildiğin kötü bir kopya olurdu belki de.
Ki e, Dark Souls ikinin de rem-, rem-, remake'i, remake ya da remaster'ı e, da bir iki ay sonra PlayStation dört'te de e, çıkacak.
Hı. Onu hayatta artık almam. Evet. Buradan bahsediyorsun sen.
Evet.
Ben e, biraz sekteledim.
E yani burada bir şey yok.
Ha.
Burada level atlıyorsun bu kadından.
Hı.
E, soul'ları harcadım. dört bin soul'uma e, bir level atladım. Her seferinde level atlamak için toplaman gereken şey soul dedim yine de. E, kan artıyor.
Kan.
E, burada silahlarına şey yapabiliyorsun. Ekleyebiliyorsun.
Hı.
E, bu sefer şöyle bir şey var mesela. Blood Gem Fortification diye bir şey. Buna bir takım şeyler ekliyorsun. İstediğin zaman onu çıkartıp başkasını koyabiliyorsun.
Hı.
Souls'da bu kadar kolay değildi bu işler.
Değildi.
E, onu yapmışlar.
Yok, kesinlikle casual'a kaymış yani oyun, evet.
Ki şu anda hepsi aynı zaten. Tempering Bloodstone'dan elimde yirmi tane <laughs> var. Çünkü o senin sevdiğin böyle gezinen tipler var ya, ondan hep düşüyor onlar.
Ha. Ha.
Evet. E, son olarak şunu diyorum. Oyun parasını hak ediyor.
Kesinlikle.
Yani bildiğim kadarıyla bir elli saate yakın bir oyun süresi var. Ben daha henüz daha buzdağının tepesini şöyle biraz ellerimle tırnaklarımla kazdım.
Hmm. Ha, bir şey soracağım bak.
Ee, içinde çok acayip şeyler var.
Onu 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 görememiştim.
Oyun biraz daha kolaylaştı, göreceli olarak biraz daha kolaylaştığı için daha geniş kitleler tarafından sevilecektir diye düşünüyorum.
Yani şunu aslında Souls serisi oynadınız. Ya arkadaşım ne kadar zormuş bu dediğiniz bıraktıysanız buna şans vermek lazım. Bu bir gerçek yani.
Evet. Aha.
Bu güzel ama Souls serisinin zorluğunu seviyorsunuz. Siz hardcore adamsınız. Bunda belki birazcık bendeki gibi şu an bir hayal kırıklığı ya falan yapmaya ihtimaliniz var. Peki Murat, bir şey soracağım sana. Ee, şimdi Souls serisinde şey vardı Dark Souls ikide. Hani senin bir dünyaya bırakırdı ve aslında beş farklı dünyaya aynı anda gidebilirdin ya böyle farklı yollardan.
Hı hı.
Ama hepsine yapman gereken şeylerin bir sırası vardı. Öbür tarafta değirmeni açardın bilmediğin halde.
Evet.
Değirmenin suyu dönerdi, başka bir dünyaya götürdü seni falan filan.
Aha.
Burada böyle bir evrenler dağılımı ve evrenlerde yapılması gerekenlerde bir şey var mı?
Şu anda
Yoksa daha lineer bir patikadan gidiyor musun?
şu anda daha yani e, mesela bir şehirde başlıyorsun. Şehir içerisinde dediğin gibi nereye gideceğini bilemiyorsun. Çok geniş. Hepsini dolaşman lazım vesaire.
Hı.
E, ama farklı farklı yerlere bağlanan o Majul mıydı Dark Souls'taki gibi bir şey yok.
Hı, evet. Hı. Bir hub yok yani.
Bir hub yok. Bir hub'ımız demin Portalla gittiğin hub'ın var.
Ha.
Bu biraz daha geniş bir dünya. O dünyadan sonra daha yine bir geniş bir dünya şeklinde gidiyormuş gibi.
Hı.
Ama ben şu anda sadece yani ikinci bölüm diyebileceğim yerdeyim.
Hı.
Belki ileride e, daha fazla şey açılım yapıyordur.
Anladım.
Bir de şeydeki gibi şu an için hep soka sokaklarda dolaştım.
Hı hı.
Yani bina içlerine çok az girdim.
Hı hı.
Dungeon'a girmedim mesela.
Hı hı.
Herhalde ileride de onlar e, değişecektir diye düşünüyorum.
Evet. Dungeon, ben de bilmiyorum Dungeon'ın ne olduğunu.
Yani dungeon dediğim yani kapalı mekanda öyle mağaraydı e, hani Dark Souls'da aşağılara girersin.
Ha, o ben de şey zannettim. Dungeon deyince de sanki böyle hususi özel bir bölüm yapmışlar zannettim.
Yok yok hayır öyle öyle değil de daha çok so- şehrin sokağında sokaklarında dolaşıyorsun yani.
Ha tamam, okey. Anladım.
Evet, alın derim ben kısacası. <laughs> Okey, bayağı konuştuk.
Peki. Evet.
Görüşmek üzere.
Herkese iyi günler.